I'm not suicidal, I don't wanna fucking die. I just wanna be able to close my eyes and feel alright. But every day I feel like dying. Every day I feel like dying.
I asked the yellow flower, where is your mother and father? I asked the yellow flower, where is your mother and father? Flower said the dervish father, mother, father, topraktır.
Yazık, kafasını çok sert vurdu galiba. Geçmiş olsun kardeşim. Mini mini bir kuş donmuştu. Pencereme konmuştu. Ellerim bak boş kaldı. Niye boş kaldı? Allah belanı versin. Belanı versin Allah. Allah belanı versin. Mini mini bir kuş donmuştu. Pencereme konmuştu.
Mini mini bir kuş doğmuştu, pencereme konmuştu.
Kardeş bıraksana beni. Yoksa öperim ebeni. Halanı kızını dayını nineni dedin. Kardeş çağırırım acunu. Sonra yersin macunu.
Ördeğin İngilizcesi neydi abi?
Duck.
Peki gülen ördeğe ne denir abi?
Ne denir kardeşim, kıkırdak mı yoksa?
Bu bölümde esprileri sadece ben yaparım.
Dikkat, kaygan zemin mi? O görseldeki inşallah bacağıdır. Benim toynaklarım ve atnalım su geçirmez bir kere. Ulan yırmağa giderim.
Malat önündekini görmüyor.
Sus, sana da kayar. Annem banyoya dedi, koştum bak piti piti. Dalin varsa benimle bıcı bıcı eğlence. Ulan ben buraya temizlenmek için geldim, kirlenerek çık. Bu da ne, ovala ovala çıkmıyor? Bu elimdeki ne? He, hatırladım, ben çok zenginim ya, elimin kiriymiş.
Elmamdan kurt çıktı abi, yiyemedim, aç kaldım.
E kardeşim, kurdu içinden çıkartıp çöpe atsaydın, sonra da elmayı yıkayıp yeseydin.
Boş ver be, sana elma mı yok kardeşim? Ne diyor woman? He, kadın, buraya girmeyeceğiz. No woman. Kadın yok. Kadın nerede yok? Buraya kadın burada, erkek ne? Kadın yok. Erkek var mı onu söyle. Lan nereye gireceğim? Nasıl tabela bunlar? Neyim ben? Ortada kaldım. Hani no woman'di, yes woman.
Sözde atmen olacak.
Yardım et at kardeş. Atmen, atmen. Kusura bakmayın kardeşler, korona atmeni de etkiledi. Sosyal mesafe.
6 yaşına girdin, eve git ve doğum günü partine katıl.
Hepimiz 6 yaşına girdik, Orçun 5 yaşında kaldı.
Bir yememiş özürlü 5 yaşında değil, 5 yaşında değil. <laughs> Ya.
Dağdan gelen tuhaf korkunç bir ses duydun.
He evet arkadaşlar, o mağaradan geliyor ses. Gidip bir baksanıza benim için. Bir bakayım, bir bakayım bakayım ben orada mıyım? He bak, kafaları bir dünya bu. Sesiniz gelmiyor, ne oluyor lan? En son bu çıktı, her ne olduysa bu ne oldu herhalde. La içerideki kurt olabilir, ayı olabilir. Daha fazla ne olacaktı ki? Yok bir de dinozor olacaktı. Yo ebesini.